Bizim olan ne var ki? Her şey Allah'ındır. Mülkün sahibi Mevla'dır. <clears throat> Yeryüzünde her şey Allah'ın memurudur. Bak, Firavun'un ordusunu boğan su Musa'ya nasıl yol verdi? Suyun aklı mı var? Sen geç, sen dur diyor, değil mi? <clears throat> Demiri bile eriten ateş İbrahim'i neden yakmadı? <clears throat> Kayayı bile ikiye bölen bıçak İsmail'i neden kesmedi? Allah-u Teala bak ne buyuruyor? Suyun boğmadığı Musa değil bendim. Ateşin yakmadığı İbrahim değil bendim. Bıçağın kesmediği İsmail değil bendim. Neden? O ateş varlık elbisesini yaktı. Nefsi aradan çekilince diyor geriye kaldı Yaradan. Yaradan ateş yakar mı? <clears throat> Teslimiyete bak. Nemrut mancınığıyla İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe atarken şuna bak, Cebrail Aleyhisselam havada yakaladı. Ya İbrahim, dilersen seni kurtarayım. İbrahim Aleyhisselam'ın verdiği cevaba bak. Ya Cibril, sen de benim gibi bir kulsun. Ben senden ne isteyeyim? Rabbim beni görmüyor mu? Ben kimin için ateşe gidiyorum? Görmez mi? Enbiya suresi 69. ayetinde bak. Bismillahirrahmanirrahim. Kulna ya nar kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, Halilime karşı serin ve selamet ol. Elhamdülillah bir gül bahçesine iner gibi indim. İşte o sultanların verdiği reçeteler belki bize acı geliyor da hiçbir ilaç, tatlı ilaç içeniniz var mı? O acı ilaçlarda nasıl ruhumuza şifa veren maddeler var. Bir gün bak bir olay anlatayım da, çobanın biri ağacın gölgesine uyumuş, bir bey diyor atıyla yanından geçerken Bir yılanın çobanın ağzına aktığını gördü diyor. Atını nasıl mahmuzladı diyor. Fakat yetişemedi, yılan çobanın ağzına girdi diyor. Kırbacıyla çobana nasıl bir vurdu diyor bey. Çoban uykuda cin çarpmış gibi nasıl fırladı yerinden diyor. Bey bir taraftan kırbaçlıyor, o ağacın altında yatıyor ya, yerdeki çürük elmalardan ye bakayım dedi diyor. Çoban korkuyla çürük elmalardan nasıl yemeye başladı diyor. Bir taraftan da beddua diyor. Sen kimsin? Senin karşıma çıktığın güne lanet olsun. Sen nasıl zalim birisin? Ben sana ne yaptım da bana böyle eziyetler ediyorsun? Konuşma, ye dedi diyor elmalardan. Ye, bir taraftan da koştur şu vadide. Çoban önünde, bey arkasında hep kırbaçlıyor. O nasıl diyor vadide koşturmaya başladı. Çürük elmalardan zaten yedi, orada koşturunca midesi bulandı diyor, affedersiniz. Nasıl bir kustu? Ağzından koca bir kara yılanın düştüğünü görünce beyin diyor davranışının hikmetini anladı. Aman ya Rabbi. Seni karşıma çıkaran Rabbime şükürler olsun. Sen ne mübarek bir zatsın ki Allah seni benim karşıma çıkardı. Hadi bakalım, biraz önce ne diyordu? Sen ne zalim birisin. Karşıma çıktığın güne lanet olsun diyordu. Bak şimdi karşıma çıktığın güne şükürler olsun diyor. Neden? İşte bir mürşidin muridine tavsiyeleri o beyin çobana davranışı gibi yani. Evladım diyor, ben sana deseydim yılan yuttun diye korkundan çatlar ölürdüm. Yapacak bir şey yoktu zaten, yılanı yuttun, bunun çaresi buydu. <clears throat> Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur diyor. Mülk Allah'ındır. Allah mülkünde tasarruf sahibidir. Bize düşen vermediklerine göz dikmek değil, verdiklerine şükretmektir. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Aziz Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Kerim Allah, Allah Allah, Allah Allah, Sübhanallah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Sultan Allah. Sultan sensin ya Rabbi. <clears throat> Biz senin aciz kullarınız ya Rabbi. Bir dilenci edasıyla şu mübarek gecede huzuruna geldik ya Rabbi. Kapıma gelenleri eli boş çevirmek şanıma yakışmaz diyorsun. Şu mübarek gecede sana açılan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Affetmedik bir günahımızı bırakma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, vücutlarımıza sağlık, sıhhat ver. Kazançlarımıza bereket ver. Yuvalarımıza huzur, mutluluk ver. Bizi birbirimize sevdir ya Rabbi. Kalplerimizi Kur'an nuruyla nurlandır ya Rabbi. Adın anılınca titremeyen kalpten, faydasız ilimden sana sığınırım ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, senden ne isteyeceğimizi de bilemiyoruz. Habibim Muhammed Mustafa senden ne istediyse biz de onları istiyoruz. Lütfeyle, kerem eyle, ihsan eyle ya Rabbi. Habibim nelerin şerrinden sana sığındıysa biz de onların şerrinden sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle, hıfz eyle, emanını al ya Rabbi. Şu mübarek gecenin bereketinden gönlü burada olup da gelemeyen kardeşlerimizi de nasiplendir ya Rabbi. Sana açılan ellerimizi boş çevirme ya Rabbi. Zamanın sultanını gönder ya Rabbi. Bizleri Hazreti Mehdi'ye yetiştir ya Rabbi. O sultanın ardından hizmet etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Şu mübarek gece hürmetine yavrusu olmayan kardeşlerimize de birer yavruyla yuvalarını şenlendir ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Bizi burada topladığın gibi cennette de Habibin manevi sofrasında topla ya Rabbi. Cümlemizi cennet ve cemalinle şereflendir ya Rabbi. Amin. Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allah hepimizden razı olsun.